Mutlu günler arkadaşlar. Elektriğe Dair Her Şey kanalında bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün bize sorulan, sıkça sorulan soruların birine daha yanıt bulmak için bir video hazırladık. Umarım ilginizi çekecektir arkadaşlar. Elimde bir tane eski bir kontaktör var ve konuyu hiç şey yapmadan direkt konuya girmek istiyorum. Bakınız şöyle biraz yaklaşalım. Kontaktöre enerji verdiğimizde iki yüz yirmi bobinli bir kontaktör. Bakın bunun nötr ucunu boşta şu anda. Enerji verdiğimizde şöyle bir ses alıyoruz arkadaşlar. Zın diye bir ses geliyor. Kontaktörde bu ses neden gelir? Bugün bu konuyu biraz irdeleyeceğiz sizlerle. Böyle bir ses geliyorsa kontaktörümüzde ne yapmalıyız? Şimdi benim elimdeki Siemens marka eski bir kontaktör. Kazan helezyon motoru kontaktörü. Bakın şurada etiketi de var. on sekiz buçuk kilowatt. Ee, şimdi bu kontaktörlerde arkadaşlar, bu tip kontaktörlerde daha doğrusu, içerisinden böyle bir zın diye bir ses geliyor ve hani tam kontaktör çekmiyormuş havası veriyorsa o kontaktörü mümkün olduğu kadar mecbur değilseniz kullanmayın arkadaşlar. Normal şartlarda o kontaktörün kontaklarının arasına büyük ihtimalle toz veya pislik girmiştir. Yani nüvenin tam bobinin oturmasını engelleyen, nüvenin tam olarak çekmesini engelleyen bir şeyler vardır. Bu çok aşırı tozlu bir ortamda e, kullanıldığı için bizim bu kontaktörümüz. Bunun şöyle biraz daha göstereyim, tozları siz de görün arkadaşlar. Kontak uçlarını görüyor musunuz? Yani kazanın bütün o siyah yarı iletken kömür tozlarının hepsi buraya yerleşmiş. Yani bu tekstilde veyahut da metalde çok karşılaşılan bir sorun. Toz problemi. Muhtemelen sizde de böyle bir sorun oluyor olabilir. Onun için bu tip durumlarda mümkün olduğu kadar bu kontaktörü değiştirin. Ha, değiştirme şansınız yoksa şayet kontaktörü söküp e, onu da göstereyim size arkadaşlar. Şu fişi bir böyle çekeyim. Bakınız şurada kontaktörleri sökebileceğiniz şeyler vardır. Vidalar vardır. Bakınız kontrol kalemeye bağladığımda bir sağda bir solda. Buradan söktüğünüzde bunun içinde şeyleri var. Ee, Kontakları var arkadaşlar. Buradan önce bu ön kapağı almanız gerekiyor. Bakınız ben şimdi buradan bir sökeyim. Eğer değiştirme şansınız yok, mecbursanız bu kontaktörü kullanmaya, bu kapağı alıp içinin tozundan bir şey yapıp iyice temiz olduğundan emin olup tekrar takabilirsiniz. Bakınız içindeki tozları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani berbat durumda şu an. Bu kontaktörün çalışması bir mucize. Bakınız kontak aralarına. Yani onun için ben bununla pek uğraşmayacağım. Yani bunu söküp aslında kontak kısmı veya nüve kısmı temizlenebilir ama ben uğraşmayacağım. Ama siz dilerseniz bu kontaktörle uğraşabilirsiniz. Bu, bu nüveyi, bu röleyi falan değiştirebilirsiniz. Bu konuda tercih size ait arkadaşlar. Onun için onu da nasıl yapacağınızı şöyle göstereyim. Bakınız şurada vidaları var. Şu vidalardan kontakları yukarı alıp alttaki nüvenin şu vidalardan kontakları yukarı kaldırıp oradan alttaki nüvenin yerine oturmamasını engelleyen sorunu bulup, muhtemelen benimki gibi tozdur veya başka bir şeydir. O sorunu o şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, uzun lafın kısası, kontaktörlerde böyle aşırı bir e, zınlama sesi, aşırı bir gürültülü çek bırak şeklinde bir sorun gördüğünüz anda eğer imkanınız varsa o kontaktörü kullanmayın arkadaşlar. Yani bazen şurada şüphede kalıyor insanlar. Şuna açıklık getirelim. Kontaktörde zınlama var. Acaba sistemde mi bir sorun var? Kontaktörün işte gelen voltajda mı bir sorun var? Voltaj mı gidip geliyor? Bobin ucuna gelen voltaj mı aç kapa yapıyor? Hani orada kafalar karışıyor. Öyle bir sorun yok arkadaşlar. Ee, o sorun kontaktörün içindeki nüveden kaynaklı. Yani sisteminizde boşa vakit kaybetmeyin. Hemen yenisini değiştirdiğinizde o sorunu çözeceksinizdir. Bu da bir e, not, bu bilgi olaraktan bunu buraya şey yapalım istedik. Yani paylaşalım sizle istedik. O yüzden umarım işinize yarayacaktır. Yani piyasada olsun, fabrikada veya herhangi bir sanayide çalışırken bu tip şeyde umarım bu bilgiler işinize yarayacaktır. Kontaktörlerle ve kumanda elemanlarıyla ilgili daha detaylı sorularınız olursa buradan yorumlar kısmında bize yazdığınızda biz size yardımcı olabiliriz arkadaşlar.
Ee, bir de şurada mesela şey var, bakın. Arızalı bir kontaktörüm var benim. Enerji verdiğimde şu iki tanesinden kontak karşıya geçirmiyor. Bunlara da dikkat edin. Yani bunu da eğer şey yaparsanız bunu da bir göstereyim size. Şuradan önce bir sökeyim diğerinin ucundan bunu. Arkadaşlar. Önce bir sökelim. Evet. Şimdi şuna bir takalım. Kontaktörün A bir ve A iki uçlarına iki yüz yirmi veriyoruz arkadaşlar. Bu iki yüz yirmi kontaktör. Şurasında etiketi var. Daha önce kontaktör videolarımızda bunu bahsetmiştik. İzleyen arkadaşlar denk gelmişlerdir muhtemelen. Bu A bir ve A iki uçlarına iki yüz yirmi volt elektrik vereceksiniz. Bakınız A bir ve A ikiyi bağladım. Bu kablonun ucunu da bakın fişli bir kablo. Prize takıyorum. Yani çok da fazla bir hikaye yok burada. Şurada prizimiz var. Takıyorum. Ve ne yaptı? Bakın kontaktör çekti. Arkadaşlar. Şu nötr ucunu buradan bıraktıralım. Bakın şimdi. Olayı görmeniz için ben şey yapayım. Bakın. Nötrü bırakınca kontaktör çekip bırakıyor. Şimdi size bahsettiğim şey aslında tam olarak şu. Yani şu kontak uçlarını, ölçü aletini kısa devre konumuna alırsanız, bakınız şu an benimki kısa devre konumunda. Şu karşıdan karşıya kontaktörlerin geçirmesi gerekiyor. Bakın bu şekilde ölçü aletinin ekranını da görün. Bakın. Ortadaki bacak geçirmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arızalı. Bunu bir motora taktığınızda motoru iki faza bırakıp yakabilir. Şu üçüncü bacak bakınız. Onda da tık yok. Sadece tek bir bacakta kısa devre vardı. Ben bunu söktüm. Bunu size biraz da bahsetmek için özellikle enerji verdim buna ki böyle bir şeye de denk gelirseniz riske girmeyin diye fişini bir çekelim. Bu arada e, fişi çekelim deyince aklıma geldi. Videolarımızda biz burada denediğimiz şeyleri böyle amatör şekilde kendi evinizde bunları çok denemeye kalkışmayın. Yani hani elektrik riskli bir iş. Ee, biraz emin olduğunuz durumlarda bunları deneyin. Veya varsa öyle bir şansınız daha profesyonel insanlardan teknik destek alaraktan yapın ki yani ne yaptığınızı biraz daha net bilin istiyorum.
Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz buydu. Kontaktörler neden e, zın diye bir ses yapar? Bunu da anlamış olduk. İlginiz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, e, videolarımıza yorum ve beğenilerinizle destek olursanız bizleri mutlu edersiniz. Mutlu günler dileriz. İyi günler arkadaşlar.